Tokum dedim oğlum. Tokum. Tokum. Oo.
Anne!
Annenizin bir şeyi yok. Sadece aç kalmış. Üç gündür yemek yememiş.
Yememiş mi? Ama nasıl olur? Ah anne!
Nasılsınız? Serum bitince gidebilirsiniz. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ben ne zaman gidiyorum doktor bey?
Rabia Hanım, değerleriniz hala yüksek. Belki yarın.
Şikayetçi değilim. Ne derseniz uyacağız.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Allah şifa versin. Tansiyon?
Evet.
Ah anne, bunu nasıl yaparsın? Nasıl? Verdiğim yemekleri hiç yemedin ha.
Oğlum ne yapayım? Boğazımdan geçmedi. Sen beni doyurmak için çırpınıyorsun, iş arıyorsun. Yemiyor yedirmeye çalışıyorsun. Yiyemedim. Sen yiyesin istedim. Ben sana yük oluyorum bu yatalak halimde. Bırak beni, utanıyorum.
Ah anne, sakın bir daha böyle konuşma. Sen benim annemsin. Başımın üzerinde yerin var. Benim bütün gayem senin duanı almak. Senin duan. Bir daha sakın böyle bir şey yapma.
Ne zaman iş bulacağım belli değil. Elindeki avucundakini ben mi tüketeceğim? Hazıra daha dayanmaz oğlum.
Sus, böyle söyleme. Allah'ın gücüne gider. Bütün ömrümce çalışsam emdiğim bir yudum sütün hakkını ödeyemem sana.
Allah razı olsun. Ama hazıra daha dayanmaz oğlum.
Ben çalışır kazanırım anne. Sen rahat ol.
İneğimizin sütünü satacağız. Para kazanacağız ve parasıyla Kastamonu'ya gideceğiz. Yedi yaşına girdiğin gün ilk namazını bu süt sayesinde kılacaksın. İnşallah ilk namazın da bu süt gibi ak ve helal olur.
Yirmi gün kaldı anne. O zamana kadar paramız olur değil mi?
Olur inşallah. Olur.
Abdest almasını öğrendim. Namazın şartlarını öğrendim. Sureleri de öğrendim. Sabah namazını, öğle namazını da. Yarın Mustafa Hoca'dan yatsı namazını da öğreneceğim.
Aferin sana. Al oğlum. Bu da senin hakkın.
Hayır, içmeyeceğim. Onu da satalım.
Olmaz. Al dedim.
Emine kız. Hadi ben gidiyorum.
Geliyorum, geliyorum.
Hadi gari Emine.
Oğlum ben yola çıkıyorum. Sen sütünü iç, bir şeylerle karnını doyur. Sonra da ineği dolaştırırsın. Mustafa Hoca'ya da gitmeyi unutma, tamam mı canım?
Tamam anne.
Geldim.
Sadece bu ikisi mi var?
He ya.
Benim de dolu süt var baksana. Ne oldu? Hasta falan mı senin inek?
Yok be Neriman abla. Sadece bir bardak ayırdım çocuğa. İki günlük süt işte.
Oo! Sen böyle süt satacak olursan hiç kazanamazsın. Boşuna eziyet. Bak benimkilere. Kız yoksa sütü sağdığın gibi mi dolduruyorsun?
He.
Su falan ilave etmiyor mu?
Yo.
Sütçülükte acemi olduğu nasıl da belli. Buyurun buyurun. Organik ürünler bunlar. Organik ürünler. Kabak, yoğurt, mısır unu, süt.
Hoş geldiniz.
Bunların hepsi organik mi?
Organik tabii.
Bakayım.
Süt. Süt. Buyurun.
Vejeteryansanız tarladan tezgaha geldiler.
Buyurun.
Yoğurdun nasıl?
Bıçakla kes peynir gibi.
Süt alacağım. Kaçtan vereceksin?
Dörtten veririm sabah saati.
Dört mü? O ne ya? Çok pahalı veriyorsun sen.
Ee, sen bilirsin.
Senin sütün kaç para?
Bilmem. Şişeyle veriyorum. İkisi beş lira.
Seninki daha hesaplı. Bakayım. Bozuk gibi duruyor. Süt tozu mu kattın buna?
Tövbe. Daha yeni sağdım getirdim.
Hı, kalsın.
Buyur hanım.
Ha işte süt dediğim böyle olacak. Pahalı ama olsun. Bunu alacağım. Bunu da alayım.
Tamam.
Yoğurt ver, mısır unu ver.
Buyurun. Buyurun.
Yumurtalar güzel görünüyor. Bunlar da organik değil mi?
Buyurun hanım.
Yumurtadan da ver.
İçinde otuz tane var. İstiyor musunuz? Üç liradan vereyim.
Olur olur ver. Bey, gel hadi al şunları elimden.
Buyurun beyefendi.
Kaç lira bunlar?
Hepsi yüz elli.
Yüz elli. İyi bakalım al.
Sağ olun, sağ olun.
Hayrını gör.
Hadi güle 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 güle.
Hayırlı işler.
Yine bekleriz. Nak gelirsin. Benim dediğimi yapsaydın senden de alırdı. Su katacaksın.
Olur mu öyle şey?
Müşterinin istediğini yapacaksın bu devirde kızım.
Ama haram değil mi?
Ay Emine, bu zamanda haram mı kaldı? Gemisini yürüten kaptan. Bu zamanda aklını kullanacaksın. Müşteri memnuniyeti. İstersen ben sana öğretirim.
Yok.
He?
Olmaz. Haram.
Aman sen bilirsin.
Süt.
Süt.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Halil Bey'le görüşecektim.
Halil Bey sahibi buranın.
Telefonla haber bırakmış. Mutlaka uğrasın demiş.
Öyle mi? Gel.
Allahu Ekber.
Bekle sen.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Bir genç geldi efendim. Siz çağırmışsınız.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Adı Efraim Demir.
Tamam tamam. Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk.
Ben de seni bekliyordum. Geç otur. Demek ki o genç sensin. Söylendiği gibi çok iyi birine benziyorsun.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Oğlum Mert, o da yanımda çalışıyor. Bak evladım, hemen mevzuya geçelim. Bu küçük mandıra benim. Kastamonu'dan süt topluyoruz. Bana güvenilir insanlar lazım. Şimdiye kadar aldıklarımdan çok problemler çıktı. Bu süt işi hassas iştir. Leke kabul etmez. Birçok müşterimiz var. Küçük bir leke itibarımızı mahveder. Ayrıca ben ticaretime haram bulaşmasını istemiyorum. Bu yüzden müşterilere karşı ölçüde tartıda dürüst olacak bir delikanlı arıyordum ki eşim seni tavsiye etti. Şimdi diyeceksin ki eşim seni nereden tanıyor? Oğlum, ver şu aile fotoğrafını. Hatırladın mı?
O hanımefendi, hastanedeki, benden adımı soyadımı adresimi almıştı. Sebebini soramamıştım.
Hastanede yatarken senin dürüstlüğünü görmüş. Efendi bir genç olduğunu anlamış. Bana da tavsiye etti. Neyse, bunları daha sonra konuşuruz. Şimdi oğlum seni muhasebeye götürsün, sigorta işlemlerini başlatsın. Ne kadar maaş alacağını da söylesin.
Gel arkadaşım, muhasebeye inelim.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Benim dediğimi yapsaydın senden de alırdım. Su katacaksın.
Olur mu öyle şey?
Müşterinin istediğini yapacaksın bu devirde kızım.
Ama haram değil mi?
Ay Emine, bu zamanda haram mı kaldı? Gemisini yürüten kaptan.
Abdestin farzları dörttür. Yüzü yıkamak, elleri dirsekleriyle birlikte yıkamak, başın dörtte birini meshetmek, ayakları topuklarıyla birlikte yıkamak. Gusülün farzları üçtür. Ağzı yıkamak, burnu yıkamak, bedeni yıkamak. Teyemmümün farzları ikidir. Niyet etmek, iki elin içine temiz toprağı sürüp yüzün tamamını meshetmek. Tekrar elleri temiz toprağa vurup önce sağ ve sonra sol kolu meshetmek. İmanın şartı altı. İslam'ın şartı beş. Namazın farzı on iki. Abdestin farzı dört. Gusülün farzı üç. Teyemmümün farzı iki. Namazın içindeki farzları altıdır.
Allah'ım. Ama bu para yetmez ki.
Bunlara rükün denir.
Ne yapacağım ben?
İftitah veya tahrime tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, secde, son oturuş.
Bu para yetmez Kastamonu'ya gitmeye.
Namazın dışındaki farzlar: Hadesten taharet, necasetten taharet, setr-i avret, istikbali kıble.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.